Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bursluluk sınavı olduk cumartesi. Herkes biliyor. Yani giren öğrencilerden bahsediyorum. O yüzden ben bu sınavın çözümlerini hazırladım sizin için. Çok isteyen oldu. İnşallah 6, 7, 8'i de hazırlayacağım. Öncelikle başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Sınav çok çok basitti. Yani ben daha önce sınav soruları hazırlamıştım. Böyle kendim seçerek. Çoğu da vardı burada. Hatta daha da kolay sormuşlar. Yani sınava giren herkes matematiği full çekmiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Birinci soru yine benim sorularda vardı. Normal milyonlar basamak değerini sormuş arkadaşlar. Çok basit bir soru. 10 milyonlar basamağındaki rakamı 7 olan diyor. Rakamları farklı 8 basamaklı en büyük doğal sayının 100 binler basamağı. Şimdi 10 milyonlar demiş ya bize. Biz önce şöyle 10 milyonları gösterelim. Pardon. Kalemimi hemen alayım. Yanlış kalem almışım. 10 milyon, 10 milyon. Milyonda 6 tane rakam var. 10'da da 2, toplam 8 rakam olacak. Bana ne demişti? 10 milyonlar basamağındaki rakam 7. Hemen 7'yi buraya yazıyorum. Çünkü 10 milyonlar 7. Ve olan rakamları farklı 8 basamaklı. En büyük demiş gördüğünüz gibi. Bu 7 ise şimdi büyükten küçüğe sıralayabilirim. En büyük 9. Sonra 8, 7, 6, 5, 4 ve 3. Rakamımızı yazdık. Peki bana neyi sordu? Yüz binler basamağını. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağında hangi rakam var? 8 rakamı var. Bu soru böyle. İkinci soruda örüntü sorusu sormuş. Yine çok basit bir soru. Verilen örüntü devam ettirildiğinde 5. adımı soruyor. Kaç tane üçgen var? Şimdi birinci adımda kaç üçgen var? 2. İkinci adımda 1, 2, 3. Birer birer artacak. 4. O zaman dördüncü adımda bir fazlası 5 olur. Beşinci adımda da bir fazlası 6 olur. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Üçüncü soruda çıkarma işlemi var. Bilinmeyenler var. Bana yıldız, üçgen birer rakamdır diyor. Yıldızla üçgenin değerini soruyor. Çıkarmanın tersi nedir arkadaşlar? Toplama. O yüzden ben farkla buradaki çıkanı topladığımda eksileni bulabilirim. 3 ile 4'ü topladım 7. Doğru. 2 ile kaçı toplarsam 8 olur? 2'ye 6 eklersem. Yani üçgenim 6. Hemen yazdık. Devam edelim. 9 ile 9'u toplamış. Eldemiz yok burada. 9 ile 9'u toplamış 18. 18'in 8'ini yazıyorum. Buraya 18 yazamam. Elde 1'i buna veriyorum. Zaten burası 0 gördüğünüz gibi. 1 daha 5. Doğru. O zaman yıldız da 8 oldu. Yıldız artı kare üçgeni sormuştu. 6 artı 8'den cevabım 14. Yani böyle 30 saniyelik 1 dakikalık en fazla sorularımız var. Çok basit dediğim gibi. Ve bazı sorular da inanın 2. sınıf sorusu. Onları da size göstereceğim. Mehmet'in kumbarasında 110 lira varmış. Mehmet diyor parasının 50 lirasıyla pantolon, 40 lirasıyla gömlek, 5 lirasıyla da çorap almıştır. Kumbarasında kaç lira kalmıştır? Gördüğünüz gibi 2. sınıf sorusu. Çok basitti bu sene sorular. Hemen ne yapacağım? Aldıkları 40, 50 ve 5 lirayı toplayacağım. Harcadığı parayı buluyorum. 95 lira. Ne kadar parası vardı? 110. 110'dan 95'i çıkartıyorum. 15 lirası kalmış. Gördüğünüz gibi bir tane soruda zorlanırsınız. Onu da size söyleyeceğim. Burada da çarpma var. Yine bilinmeyen var. Verilen çarpma işleminde diyor işte kare üçgen kaçtır diyor sonucu. Hemen yapalım. 2 ile önce burayı çarpacağız. 2 kere 4 8. Gördüğünüz gibi yuvarlak 8 oldu değil mi? Şuraya hemen 8 yazabilirim. Geçtim 2 kere 2 4 doğru. 2 kere kaç 8 yapar? 4. Tek basamaklı olacak çünkü burası 8. 18 olsaydı farklı bir şey düşünebilirdim. O zaman karem 4. Bunu da yazdık. Şimdi üçgeni bulabilirim. Cevabı şurası. Ne yapabilirim arkadaşlar? 1272'yi ben 424'e bölersem üçgeni bulabilirim değil mi? Aslında çok basit. Hemen 12 2 olması için 4 ile kaçı çarpmam lazım? 4, 8, 12. 3 koyarsam bakalım oluyor mu? 4, 3'ün 12'nin ikisi elde 1. 2, 3'ün 6, 7. Elde 1 ekledim. 3, 4'ün 12. Doğru. Demek ki üçgenimde 3 oluyor. Hemen işlemin sonucunu bulalım. 4 artıydı bu herhalde. Umarım çarpı değildir. Burada şimdi kafam karıştı. Çarpı olabilir arkadaşlar. 4 artı burası 3 artı 8 11. 4 ekledin mi 15. Ama artı koymuşum. Herhalde artıdır. Eğer şu anda söylüyorum burası çarpı ise eğer 11 ya, cevabı 44 oluyor. Emin değilim şu an. Yani bazen şaşırıp çarpı ya da artı koyabiliyorum. Artı ise 15, çarpı ise 44 olacak. Siz sorulardan bakarsınız. Geçiyorum.
Bir öğrenci diyor bu soruda arkadaşlar. Bu bildiğiniz ilkokul 2. sınıf sorusu. Çünkü ben ilkokullara da ders veriyorum. Videolarım da var. Bildiğiniz ilkokul 2. sınıf bölme sorusu. Bir öğrenci 147 sayfalık bir kitabı diyor her gün 7 sayfa okuyarak kaç günde bitirir? Tek işlem. 147 sayfa kitabım var. Günde 7 sayfa okuyorum. 14'te 7 2 defa. 0, 7'yi aldım aşağıya, 7'de 7 bir defa. Cevap 21 gün. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi, abartmadığım gibi hepsi ilkokul sorusu kıvamında. 21.202. Hemen sayıyı yazalım. Toplamlarını soruyor. 21.202. Diğer rakamım ne? 1010. Sadece 1010. 1000 4 rakamlı. 1010 demiş. 0 10. Topluyorum. 2 1 2 2 2. 22.212 cevabım C seçeneği. Bu sorudan bahsediyorum. Belki bu soruda kafanız karışıp çözemeyebilirsiniz diye düşündüm. Şimdi 1'den 9'a kadar rakamlarımız var. Pullarımız verilmiş. Bu pullardan sadece birer kez kullanacağım. Ve bölüğünde diyor rakamlar toplamı 15 olacak. Yani bu bölüklerde 15 olacak. Mesela 6 bölüklü bu 3, 6, 9 tane rakam var ya. Bu 100 milyonlar bölüğü olacak. 9 rakamlı. Ve ne diyor bana? Her bölüğün toplamı 15 olacak. Ve buna göre elde edilen en büyük rakam. En büyük dediği için bana binler bölüğünü soruyor. Birler, binler, milyonlar. Değil mi? Ne olacak bu? En büyük rakam dediği için başa 9 yazabilirim. 15 olması için ne yaptım? 9'u kullandım. 9, 10, 1 yazdım. Ama 1, 5 yazdığımda ne oluyor? En büyük dediği için bunu ters çeviriyorum. 951 yazıyorum. Bu değil ama bana binler bölüğünü sormuş. Geçtik. Birler, binler, milyonlar. Bana orta bölüğü sordu. 9, 5, 1'i buldum. Sonra en büyük rakam nedir? 8. 8'den sonra 7 ama 8 ile 7'nin toplamı 15 oluyor. 0 olmadığı için 8 ile 7'yi alamıyorum değil mi? 6 aldığımı düşün ama şıklarda yok gördüğünüz gibi. Şıklara da bakabilirsiniz. 6 aldığımda 14, geri 1 kalıyor. 1 kullanıldı. 5 aldığımda da 5 kullanıldı. O yüzden 4 kaldı elimde. 4 aldım 12, 3 daha 17, 15. Hemen binler bölüğünü bulduk. Geriye birler bölüğünü yazmama gerek yok. Cevabım 843 oldu.
9. sorumda üslü bir sayı var. Üslü ifadelere giriş yapmıştık. Çok fazla ayrıntı görmediniz ama yani konuyu birazcık gördük. 91 bölü 2 üzeri 2 artı 3 üzeri 2. Şimdi 91'i yazıyorum. Önce ne yaparız arkadaşlar? İşlem önceliği parantez içi. 2'nin karesi 4 artı 3'ün karesi 9. 4 artı 9 13. Şimdi iki işleme düştü. Sonucu bulabilirim. 91'i 13'e böleceğim. Ben kendi özel öğrencilerime şöyle bir yöntem uyguluyorum. Mesela çocuk direkt bulamıyor, kafası karışıyor, şaşırıyor. Hemen 13 13 6 6 toplayabilirsiniz 91'i bulana kadar. Mesela 13 topladım 39. 13 topladım 2 elde 1 52. 13 topladım 65. 65'i 13 ekledim 78. 13 ekledim 81. Kaç tane 13 var? 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman cevabım 7. Yani bölmeyi bilmeyen, tam oturmayan, ilkokulda temelini almayan öğrencilere bu şekilde çözdürüyorum. Aklınızda bir alternatif bulunsun. 10. sorumuzda bir problem var. Bir tekstil fabrikasında üretilen 35.481 kıyafetin 21.793'ü yetişkin. Geri kalanı da çocuk kıyafetiymiş. Buna göre diyor bu fabrikada üretilen çocuk kıyafeti. Alın size ikinci sınıf çıkarma işlem sorusu. Sadece 35.481'den ben 21.793'ü çıkardığımda geri kalan çocuk kıyafetini bulabilirim. 11'de 3 çıkardım 8. Burada 7 kaldı, çıkmaz. 17'den 9 çıkardım 8. 3'ten çıkmaz. 13'ten 7 çıkardım 6. 3 1. 13.688 D seçeneği. 11. soru yine problem sorusu. Bir toptancı diyor metresini 20 liradan aldığı 120 metrelik kumaşın tamamını satmış. Şimdi bakalım kaç lira elde etmiş. 120'yi aldı 20 liradan çarpalım. Sıfırı çarpmanıza gerek yok. Sonradan sıfır ekleyebilirsiniz. 2 ile çarpıyorum. 2, 240 yanına bu sıfırı indiriyorum. 2400 lira toplam parası. Bu toptancı diyor bu kumaşın metresini 25 liradan satmış. 20 liradan almış ya, bu kadar para vermiş. 25 liradan satmış. Bakalım 120 ile 25'i çarpacağım şimdi. 5 0 5 2 10 0 elde 1 600 2 4 2.
0, 0, 0, 3. 3000 liraya da satmış. 2400 almış. Bana karı soruyor. Kar nedir arkadaşlar? Sattığımdan aldığımı çıkartırsam ne kadar kar yaptığımı bulabilirim. O da 600 liraymış. Şöyle de yapabilirdik. 20'yi aldı, 25'e sattı ya. 25'ten 20'yi çıkartırdım. 5 lira 1 metrede kar. O zaman ben 120 ile de 5'i çarpıp gene 600 bulabilirdim. İki yoldan da çözebilirsiniz. 12. sorumuz kesirler sorusu. Burada bileşik kesir var. A'yı vermiş. Buna göre A artı B'yi soruyor. Burada da B'yi vermiş. Bileşik kesri nasıl çeviririz tam bileşik kesre tam sayıyı? Tam kısımla paydayı çarpar. 3'ü de ona eklerim. 2, 7'nin 14, 17 bölü 7. A bölü 7 eşit. Yani A 17. Geldim. 22 bölü 9 5 tam. Burada da 22'yi 9'a bölüp bileşik kesri tam sayıya çevireceğim. 22'de 2 kere 9 18 çıkardım. 4, 2 tam 4 bölü 9 oldu. Yani burası da 2 oldu B. A'mız 17 idi. 17 artı 2'den cevabım 19 B seçeneği. Umarım anlıyorsunuzdur. Yine bir problem. Can'ın diyor pazardan aldığı portakalların toplam kütlesi 2 kilodan fazla, 3 kilodan azdır. Yani bana 2 tamla 3 tam arasındaki sayıyı soruyor arkadaşlar. Toplam kütlesi hangisi olabilir diyor. Şimdi buna bakalım. 7 bölü 2. Nedir bu? Hemen söyleyelim. 3,5. 7'nin yarısı. 13 bölü 4 demiş. Bunu nasıl yapabiliriz? 13'ü 4'e böleriz. Bakalım 2 ile 3 arasında. 13'te 4, 3 kere 12 çıkardım. 1, 10'da virgül. 3'ten büyük bu da. Bu da gitti. 2 ile 3 arası. 19'u 7'ye bölelim. 19'da 7 2 kere 5, 50 virgül. Bu 2 ile 3 arası. 50'de de 7 kere 2.7 oluyor. Demek ki 2 ile 3 arası bu oluyor. Bu 1 ile 2 arasında olması lazım. Evet doğru. 3, 30'da 1,47'nin 1.7. Bu 2'den küçük oluyor. Cevabım C seçeneği. Burada da bir kesir var. Kesir sorusu. Aşağıda eş parçalara ayrılmış modellerdeki diyor. Maviye boyalı bölgelerin temsil ettiği kesirlerden hangisi 2 bölü 3 kesrine denk değildir? Yani 2 bölü 3'ü bulalım önce. Toplam kesire bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bölü 12.
Bu 6 bölü 9. Bu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bölü 2, 3, 4, 5, 6, 15. 9 bölü 15. Bu da 4 bölü 6. 2 bölü 3 olacak değil mi? Sadeleştirelim. 4 ile sadeleşir. 2 bölü 3. Denk. 3 ile sadeleşir. 2 bölü 3. Denk. Bu da 3 ile sadeleşir. 3 bölü 5. Bu denk değil. Bu da 2 ile sadeleştirelim. 2 bölü 3. Bu da denk. O zaman cevabım B seçeneği. 15. sorum. Şimdi Ali var. Bir teste giriyor bu 4 arkadaş. Ve doğru oranları var. Diyor ki bana soruda. Buna göre diyor en fazla doğru yapan öğrenci hangisi? Bakalım. Testteki soruların 5 bölü 16'sını yanlış cevapladım. Sorularda kaç tane arkadaşlar? 16. 5 bölü 16'sı yanlışsa kaç tane doğrusu vardır bunun? 11 bölü 16 tane. Burak 12 bölü 16'sını doğru. Bu zaten 12 bölü 16 doğruları söylemiş. Burada Cansu 1 bölü 6'sını yanlış yaptıysa kaç taneyi doğru yapar? 15 bölü 16 taneyi. Derya da yine doğruları söylemiş. 13 bölü 16. Burada en fazla doğru yapan hangisidir? Cansu'dur. Çok basit bir kesir sorusu. Bu soru bayağı uzun ama kolay. Burada bir tablo var. Yıldızlar var. Bu tablonun her bir karesi yıldız, üçgen ve yuvarlakla dolması lazım. Bana diyor ki yıldızlar kaç tane? 4 tane. Bana diyor ki toplam kaç kare var? 2, 4, 5, 10, 15, 20. 20 tane karem var. Ne demiş bana? İçi boş birim karelere diyor çizilecek olan yuvarlak sembolünün sayısı üçgenden 4 fazla. Şimdi hepsi dolacak ya. Yıldızlar 4 tane. Toplam 20 var. 20'den 4'ü çıkalım 16. 16 tane üçgen ve yuvarlak olacak. Ama yuvarlaklar diyor üçgenden 4 fazla. O zaman 16'dan 4'ü çıkartayım ben. 12. 12'yi 2'ye bölersem 6 tane ne olur? Ondan fazla olduğu için üçgen. Pardon, yıldız çizdim. Şöyle yapalım. Üçgen 6. Geri yuvarlak kaldı. O da nedir? 16'dan da 6'yı çıkardım 10. 10 tane de yuvarlak kaldı.
Peki ne soruyor bana? Buna göre diyor üçgen sembolünün diyor çizimi tamamlandığında üçgenin tüm sembollere oranı kaçtı? Üçgen 6 idi. Böyle tüm semboller kaçtı? 20. 6 bölü 20'den şıklarda yok. Sadeleştirelim. Bölelim 2'ye. Başka sayıya bölünmez. 3 bölü 10 olur. O da B seçeneği. 17. örneğimizde problem sorusu var. Nehirin diyor içlerinde eşit sayıda balon bulunan iki paket balonu varmış. İki tane balonu var içinde eşit bulunan. Nehir birinci paketteki 2 bölü 5'ini Selin'e. Bunları Selin'e vermiş. 2 bölü 5. İkinci pakettekinde diyor Duygu'ya vermiş. Bu da 1 bölü 8'ini vermiştir. Nehir Duygu'ya, yani bu ikinci balona 5 tane verdiğine göre kaç tane balon vermiştir Selin'e? Şimdi ne yapacağım? Önce paketler birbirine eşit ya. Duygu'nun paketinin kaç kilo olduğunu bulursam kaç balon? Bu da ona eşit olduğu için oradan 2 bölü 5'ini bulabilirim. 5 tane verdiğine göre 5'i 1'e bölüp 8 ile çarpmayacak mıyım? Bir etkisiz eleman direkt 8 ile çarpabilirim. 40 balon varmış bir pakette. Burada da 40 balon var. Eşit çünkü. O zaman Selin'e kaç balon verir? 40 bölü 5, 8. 8 ile de 2'yi çarparsam 16 balon. Böyle zevkli bir soru. Burada arkadaşlar sayı doğrusu var. Rakamlar 0 ile 1 arasında eş parçalara ayrılmış. Bana A artı B artı C'yi soruyor. A, B, C'yi vermiş. Önce paydayı bulalım. Zaten şıklarda olduğu gibi 7'dir. Yani bu 7 bölü 7. Demek 0 bölü 7. A ne olur? 1, 2 bölü 7. B 4 bölü 7. C 6 bölü 7. Şimdi üçünü toplayalım. 2 bölü 7, 4 bölü 7, 6 bölü 7. Sonuç 12 bölü 7. Bu bileşik kesir ama bana tam sayıyı demiş. Böl. İçinde 12'nin kaç tane 7 var? 1 tam. Çıkardım 12'den 7'yi 5. 1 tam 5 bölü 7 oluyor. Geçtik 19. sorumuza. Kendi içinde eş parçalara ayrılmış iki eş daire modeli görselde gösterilmiş. Şimdi bir tane burada var, bir tane burada. Bu modellerde maviye boyalı bölgenin temsil ettiği kesir A, bu da B'ymiş. A eksi B'yi soruyor bana. Şimdi A'yı hemen bulalım. 1, 2, 3 tane boyalı kesir var. Şuraya yazıyorum. A'nın pay kısmı 3. Payda kısmı tamamı. Sayalım. Şu 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 12. 3 bölü 12. B'miz ne?
Bir tane boyalı var. Tamamı 1, 2, 3, 6. Ben şimdi 3 bölü 12'den 1 bölü 6'yı çıkartacağım. Çünkü farkını soruyor. Bu 12. Hemen 2 ile çarpayım. 3 eksi tek payda da yazıyorum. 2 kere 1 2 bölü paydayı eşitledim çünkü. 3'ten 2 çıkardım. 1 bölü 12. Cevabım A seçeneği. Hemen geçelim 20. soru. 25 soru var. O yüzden biraz uzun bir video oldu. 7 eksi 4 bölü 9 işleminin sonucu hangisidir? Çok basit. Ben her zaman öğrencilerime söylüyorum. Çıkarma ve toplamada normal tam sayılı kesir gibi yapabilirsiniz. Payda eşitlemeye gerek yok. Ne yapıyorum? 7 ile 9'u çarpıyorum. 63. Çıkarma işlemi olduğu için eksi 4 diyorum. Bölü paydam 9. 63'ten 4'ü çıkardım. 59 bölü 9. Bu kadar basit. Sınavlarda çok işinize yarayacaktır. Bir daha payda eşitlemeye gerek yok. Burada şimdi 4 tane kutum var. Gördüğünüz gibi 2 tane kutunun içerisini vermiş. İki kutunun içine yazılan kesirlerin toplanması ile elde edilen sonuç sonraki kutuya yazılıyor. Yani şu ikisi toplanıyor arkadaşlar. Eşittir buraya yazılıyor. 1 ve 4 numaralı kesirleri bulun diyor. Toplamı nedir? Şimdi hemen bulalım. Bununla bunu toplayacağım. Buraya yazacağım. Artı 13 bölü 20. Bunu 4 ile eşitliyorum. 12 oldu. 13 daha 25 bölü 20. Şurası 25 bölü 20 arkadaşlar. Bununla bunun toplamı da buna eşit değil mi? Evet, ben bunu bilmiyorum. O zaman bundan bunu çıkartıp bulabilirim. Toplamanın tersi çıkarma. Hemen nerede yapalım? Şurada. 13 bölü 20 eksi 3 bölü 5 diyeceğim. 4 ile çarptım. 13'ten 12 1 bölü 20. Bu da 1 bölü 20. Bana iki kutunun toplamını sormuştu. 1 ve 4'ü. 1 bölü 20 artı. Diğerine bulduk. 25 bölü 20. O da eşittir. 26 bölü 20'den şıklarda yok. 2'ye bölelim. 13 bölü 20 olacak. 13 bölü 10. 13 bölü 10. Şu şeyleri yazarken şıkları sevgili öğrenciler, hani direkt cevapları A, B yazarsanız eğer şu B şu C olacak. Yani şu B şu C şıkkı olacak. O yüzden doğru cevap şu B seçeneği oluyor. 13 bölü 10.
Direkt yani kitapçıktan bakarsanız yanılmayın. Cevap B seçeneği. Yine bir problem. Bir manavda diyor başlangıçta 30 kilo elma ve 24 kilo mandalina bulunmaktadır. Mandalinaların 2 bölü 3'ünü, elmaların 2 bölü 3'ünü, mandalinaların da 5 bölü 8'ini satmış bu manav. Buna göre diyor manavda kalan elma ve mandalinaların kütlesi. Bu da çok basit bir kesir sorusu. Hemen bakalım elmanın kaçını satmıştı? 2 bölü 3'ünü. 30'u 3'e bölüyorum 10, 2 ile çarpıyorum 20 kilo. Bu sattığı kaç kilo vardı? 30. Çıkartalım 20'yi. 10 kilo kalan. Bana bu lazım. Şimdi mandalinaları bulalım. Kaç kiloydu? 24. 5 bölü 8'ini satmış. 8'e böldüm 3. 5 ile çarptım 15. Bu satılan. Kalan ne? 9 kilo. Toplam kütleyi sorduğu için 10'la da 9'u toplarım. 19 kilo. Cevabım A. 23. soruda sıralama var. Ondalık. Bunları da şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Bütün rakamların virgülden sonraki sağ tarafın eşit olması lazım. Eğer burada az ya bir tane. Ben bunun sağ tarafına 0 ekleyip eşitleyeceğim ki kafam karışmasın. Burada 2 rakam var. Bir 0 ekliyorum. 3. Bunların hepsini 3 yapacağım. Hemen yapalım. Sonra sıralama çok basit hale gelecek. Bu tamam. 0. Şimdi bakalım. 0,010 0,01'den küçük mü? Hayır, bu gitti. 0,100 küçük mü 0,10'dan? Hayır, bu da gitti. 0,01 küçük 0,10'dan doğru. O da küçük 0,100'den, o da küçük 0,101'den. Cevabım C. Yani 0 eklerseniz eğer rakamlar eşitlenirse cevabı bulmak çok basit. Bu biraz farklı gibi görünüyor ama aslında çok basit bir sayı doğrusu. Ondalık gösterilmiş. 2 ile 3 arasındaki bazı ondalık gösterimler var. Gördüğünüz gibi 2,2 burada 2,20'ye demiş. Dediğim gibi 0 koyarsan eşit olur. Ama şu araları farklı oluyor. Ben şimdi buradan bulalım bunu. Burası ne oluyor? 230 demiş. Hemen 0 ekleyelim yine. 200, 210, 220, 230. Gördüğünüz gibi. Doğru. B'yi nasıl bulurum? 230 ile 240 arasında. 241, 42, 43. 233 pardon. Bu ABC'nin doğru sıralaması nedir?
C nedir? 233, 234, 235, 236. C B'den büyük. A'yı yazmamışım burada. A neredeymiş acaba? Onu yazmamışım. A, B, C doğru sıralaması hangisidir? C büyük B olacak. Bakalım. Bu gitti. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu da gitti. Sevgili öğrenciler, A'yı yazmamışım. Nerede olduğunu hatırlamıyorum. Yani B ve C vardı. Sorularda eksik olabilir. Hani bir öğrencinin kitapçığından baktım ama onu atlamışım. Yani cevap ya D ya A. Şurada anlattığım gibi onu A'yı bulabilirsiniz. A'yı da ya buraya ekleyeceğiz ya da buraya ekleyeceğiz. Onu bana yazarsınız yine yorumlar kısmından. Ve son sorum. Kesir. Kesrinin ondalık gösterimi hangisidir? Buna benzer bir soru sormuştum ben. Sadece orada virgüllü vardı. Hangi iki sayının arasındaydı? Yani benzer bir soruydu. Hemen ondalık kesri yapmam için payda ne olacak arkadaşlar? 10, 100, 1000 değil mi? Bunu 10 yapamam ama 100 yapabilirim. Orada da 4 ile çarpmam lazım. 4 kere 4 16 bölü 100. Şimdi okunduğu gibi yazacağım. %16. Tam var mı? Yok. 0 virgül yüzde iki rakam direkt 16 yazıyorum. Yani cevabım 0,16 C seçeneği. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Gözlerinizden öpüyorum.